Merhaba sesimi duyanlar, yüzümü görenler. Eskilerin deyimiyle şöyle söyleyeyim. Kelamımı duyanlar, cemalimi görenler. Vakti şerifleriniz hayır olsun, ömrünüz ve her şeyiniz bereketli olsun. Bugün çok şerh-ü beyana muhtaç istemeyen 18. 1800'lü yılların sonunda yaşamış olan Sivaslı Ruhsati Baba'dan apaçık dupduru Türkçesiyle yazmış olduğu bir Nutku Şerifi okuyacağız. Genel çerçevede bir şerh-ü beyan gerekir. İnsanın yeryüzündeki acziyetini vesaire ifade ediyor. Başlayalım, bismillah. Daha senden gayrı aşık mı yoktur? Nedir bu telaşın ey deli gönül? Hele düşün devri Adem'den beri neler geçmiş, gelmiş geçmiş, say deli gönül. Dün ya da başka bir gün bir videoda bahsetmiştik. Bu tip zatlar nasihat ederken bizlere kendi gönüllerine hitap ederler. Aslında onun dediği, kendisi zaten dünyanın boş, geçici olduğunu farkına erken yaşta varmış. Mutu kable entel mut şeyin, yani ölmeden evvel ölünüz hükmü gereği kendi nefsini dünyanın geçici zevk sefasından çekmiş ve adı hala yaşayan büyük bir zat-ı muhteremdir. Yani diyor ki bize, neden bu dünyanın şey için telaş içerisindesin? Düşün bakayım. Hazreti Adem'den devrinden beri neler gelmiş geçmiş bir bak. Kim baki olmuş? Hangi hal baki kalmış? Hepsi geçip gidiyor. Yani bu dünya kevnü fesat dünyasıdır. Yani ki oluş yok oluş, oluş yok oluş. Şimdi babamız vardı bir zamanlar. İşte benim yaşımdaki insanların babaları artık yok. Kendim 60 yaşındayım çünkü. Babam yaşasaydı 27 doğumluydu. 100 yaşından 3 sene eksik olurdu. Bu dünya böyle. Biz de gideceğiz. Bizden sonrakiler geleceğiz. İşte bahar da gelir, ağaçlar çiçek açar. Sonbaharda gazel dökerler. Kışın kururlar. Hep böyle gider.
Günde bir yol duman çöker serime, elim ermez gidem kisbü kârıma. Kendi bildiğine doğrudur deme. Gel iki kamile uy deli gönül. Günde bir yol, yani serime her zaman bir günde her gün bir duman çöker, bir kasavet gelir. Ticarete, kara, kisbükar çalışma ve kazanç demektir. Elim yetmez olur diyor. Aslında kendisine değil de bize diyor. Şu anda herkesin bir şeyi vardır. Benim dediğim doğrudur şeyi var. Bunu etrafımıza müşahede ediyoruz. Ruhsati'nin yaşadığı dönemlerde o kadar değildi. Ama gene de işte bu hikmet sözler uzun yaşıyor. O devirde var, bugüne yaşıyor. Kendi bildiğine doğrudur deme. Gel iki kamile danış ey gönül. Yani istişare et. De ki ya ben şöyle yapmayı düşünüyorum. Nasıl olur? Şimdi zaten doğru düşünceye varmak için Muhittin Arabi'nin bize öğrettiği bir yol var. Tefekkür etmek, yani kendi kendine fikir edinmek. Sonra tedebbür etmek. Yani tedebbür, önünü arkasını düşünmek. Analitik düşünce dediğimiz düşünce, yani sebep sonuç ilişkisini kurmak. Ondan sonra taakkul etmek, yani akıl yürütmek ve istişare etmek. Konunun uzmanlarıyla istişare etmek. Yani ne bileyim, şimdi bir sağlık sorunu oluyor bugünlerde, hemen istişare ediyorum. Sağ olsun beni dinleyemez çünkü şey kullanmıyor sosyal medya. Doktor Ömer Kamil Yazıcı'yı arıyorum, hemen soruyorum. Başkasını arayıp yani nalbur arkadaşı arayıp da ya sağlığımda bak şöyle bir şey var diye istişare etmiyorum. Erbabıyla istişare edin. Yani Ruhsati Baba da öyle diyor. Var ki kamile uy deli gönül, danış ey deli gönül. Şu yalan dünyadan umudunu üz. İnanmazsan bak kitaba yüz be yüz. Evin mezaristan, malın bir top bez. Daha doymadıysan doy deli gönül. Şu yalan dünyadan diyor, umudunu üz. İnanmazsan Kur'an-ı Kerim'den delilim var benim diyor. Bak kitaba.
Baktığımız zaman zaten çoğu ayetlerde şöyle geçer. Dünya bir geçimliktir, bir oyun, eğlencedir. Hayırlı olan darül ahirettir diye. Kur'an da bize bu aynı nasihati yapıyor. Bizden öncekiler de yaptı. Onlar da uymadılar. Onlar da dünyanın peşine koştular. Sonuna varamadılar. Biz de koştuk. Biz de varamayacağız kesin. Sonunda varacağın yer diyor mezar. Ne kadar malın olursa olsun götüreceğin mal da diyor bir top bez, kefen ya. Mezaristan'da bir top kefene sarılıp orada kıyameti bekleyeceğiz. Bu dünyadan hiçbir şey götüremeyeceğiz. Çünkü hiçbir şeyimiz yok. Hiçbir şey bize ait değil. Bu bir yanılsama. Hiçbir şey aslında gerçekten temas bile edemiyoruz. Bir gün bindirirler ölüm atına. Pardon, bir önceki beyit varmış. Baktım iki kişi mezar eşiyor. Gam gasabet geldi boydan aşıyor. Çok yaşayan yüze kadar yaşıyor. Gel de bu rüyayı yor deli gönül. Yani ne kadar yaşarsan yaşa. Öleceksin diyor işte. Mezar eşiliyor. Cenaze konuluyor. Bir gün sen de o mezara kon. Senin için de bir mezar eşilecek. Benim için de eşilecek, kazılacak. Bu bir rüya. Bu dünya bir rüya. Bir hadiste Peygamberimiz şöyle diyor. İnsanlar uykudadır bu dünyada. Ölünce uyanırlar. Bir de rüya görüyoruz mesela. Bu dünya rüyaysa gördüğümüz rüyalar da rüya içinde rüya. Yani bir gün bindirirler ölüm atına, yarın iletirler hakkın katına. Topraklar susamış adam etine, hep ağzını açmış hey deli gönül. Bir gün diyor seni ölüm atına bindirirler, yani musallat tabuta koyarlar. Eskiden dört kolluya koyar gönderirlerdi. Şimdi tabuta koyuyorlar. Belediyenin Mercedes cenaze arabasına koyuyorlar. Ölüm atından sonra da diyor yarın hakkın katına iletirler. İnsan etine susamış toprak burada zaten diyor seni yer. İşte yılanlar, çıyanlar ağzını açmış duruyorlar.
Onlara hazırlıklı ol diyor. Onlara hazırlıklı ol. Yani azığını götür. Ne götüreceğiz onu da bilmiyoruz. Nasıl götüreceğiz? İyilik, güzellik, hasene bunları götüreceğiz herhalde. Kötülük yapmamak, hak yememek, dürüst olmak, ahlaklı olmak. Ölmeden evvel ölmek tabii en iyisi. Egomuzu geri çekmek. Hesabını veremeyeceğimiz amellerde bulunmamak. Gerek kullara, gerek yani insanlara, gerek devlete, gerek hakka. Bütün hayat şeyimizin, amellerimizin hesabını verebilmeliyiz. Mevlam kanat vermiş, uçamıyorsun. Bu nefsin elinden kaçamıyorsun. Ruhsati dünyadan geçemiyorsun. Topraklar başına vay deli gönül. Burada da gene kendisine söylüyor. Aslında ruhsati lafını orada imzası onun o. Ruhsati dünyadan geçemiyorsun derken bu lafı duyanlara diyor. Bize diyor yani. Bu dünyadan diyor geçemiyorsun. Yani kuşlarda kanat var, ona mukabil bizde de kol var. Uçamıyorsun diyor. Nefsin elinden 60 yaşına geldin hala kurtulamıyorsun. Şimdi bu nefis çocukken başka türlü, yani ilk delikanlılık şey, insan ergen olduktan sonra sorumluluk başlar, mükellefiyeti. O zaman başka türlü saldırır insana. Gençlikte başka türlü şehvetiyle, işte para kazanmasıyla, şununla bununla. Yaşlılıkta birikmesiyle, aksiliğiyle. Ama her zaman amelleri çöpe attıracak bir hile bulur bu nefis. Ve bu nefse diyor ki topraklar başına vay deli gönül. Hala uslanmadın, hala adam olmadın, hala dünyanın geçici zevkleri, keyiflerinin peşinde koşuyorsun. Toprak doyursun gözünü deriz ya. Topraklar başına vay deli gönül diyor. İnşallah biz de onlardan ders alıp ölmeden evvel ölürüz, sırrına ereriz. Alnımız ak, yüzümüz açık olarak, yüzümüz ak, alnımız açık olarak Divan-ı Kibriya'ya varırız. Allah cümlemize bunu nasip eylesin. İyi akşamlar diliyorum. Yarın belki gelemeyebilirim. Hastanede olacağım. İlk fırsatta tekrar başka bir beyt, Nutku Şerif'te görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.